Herkese selam bozok aşireti, ben Bozok. Bayağıdır arkadaşlar ortalıkta yoktum ve kendimi bu görmüş olduğunuz doğal yaşama adamıştım. Her sabah kalkıp bahçemi suluyorum ve buradan ne çıkarsa onu yiyorum. Atalarımız ne demiş?
Ne demiş?
Ne ekersen onu biçersin. Keşke para ekseydim ya da bir sürü kız tohumu. Ben mal gibi mısır ektim. Keşke beyin ekseydim. Ben geçen hafta ektim. Senin de ihtiyacın var gibi. İstersen sana verebilirim. Tabi herkes ihtiyacı olduğu şeyi ekermiş kardeş. Aynı zamanda ödevlerimi yapmaya başladım. Ders notlarım bayağı bir düşmüştü YouTube'a başladığımdan beri. Birazcık da bu yüzden video gelmiyordu arkadaşlar. Çünkü annem sürekli babama şikayet ediyordu beni. Ve babam da beni... Ah neyse. Aynı zamanda burada arkadaşım Eşek var. Bir şeyler söylemek ister misin Eşek?
Vallahi neden yaşadığımı bilmirəm.
Uşağı dinleme heval, uşak yalancı.
Hayır hayır, eşek yalan söylüyor. Siz ona inanmayın. Ya yalan söyleyeceğim mi lan millete? Yalan değil ki. Nasıl yalan değil? Yalan yalan söyleme. Yalancı eşek. Neyse bozok aşireti, kısacası sizleri çok özledim, bayağıdır yoktum. Sonuçta benim de bir ailem var, benim de bir hayatım var, benim de bir okulum var. Sizin yaşadığınız şeyleri ben de yaşıyorum. Bir de benim ailem Bağcılarlı yani, sizin yaşadığınız on bin katıdır bu. Annemin içi rahatlasın diye bayağı bir ortalamamı yükselttim ve artık bana karışmayacak, ben de istediğim gibi rahat rahat videolar çekebileceğim. Kısacası söyleyin onlara, kral geri döndü. Ve bugün arkadaşlar sizlerle beraber insanları korkutacağız. Gece gizlice evlerine gireceğiz ve korkunç bir karakter yaratmamız lazım. Tabii ki yaratmak Allah'a mahsustur.
Oh Allah.
Biz avatar yaratacağız. Burada bir sürü korkunç şey var. Bak korkmayın sakın. Bu ne lan böyle? Bozok ifşa. Bozok ifşa. Gerçek yüzü. <laughs> Arkadaşlar bu videoyu sizlerden artı beş bin like bekliyorum bozok işi. Herkes şu anda alt taraftan bir saniye verip videoyu beğenirse çok ama çok sevinirim ve geri dönüşümün şerefine tamı tamına beş yüz Robux hediye ediyorum. Çekilişe katılmak istiyorsanız tek yapmanız gereken alt taraftan videoyu beğenip kanala abone olmak ve son olarak aa çekiliş şartlarını bile unutmuşum. Kanala abone ol, bildirimleri aç, kullanıcı adını yoruma yaz ve videoyu beğen. Yoksa rüyana girerim. <laughs> Tamam şimdi arkadaşlar şundan bir kurtulmamız lazım. Şuradan elime bir ışık alayım. Işığı takip et. Evet dostum, ışığı takip et. Seni hipnoz ediyorum şu anda. Işığı takip et. Oraya odaklan bak. Başka yere bakma. Işığı takip et. Ve yorumlara sınavların nasıl geçtiğini yaz. Eğer ki kötü geçtiyse beni izlemeyi bırak ve git ders çalış. Öncelikle üstümüzdeki ekipmanları çıkarmamız lazım.
Gençleştim resmen.
Ve son olarak saç.
Acele et Keloğlan, geç kalacağız.
Ne yapayım?
Üstünü değiştir, saçını başını tara gel.
<laughs> Hayır hayır. Gel imana gel. Ardından buraya korkutucu yazıyoruz ve burada bir sürü maske çıktı. Yani bu havalı gözüküyor ama korkutucu değil. Şu yandakine bakalım bir arkadaşlar.
Öncelikle selamun aleyküm.
<laughs> Anne ben yakışıklı mıyım? Anne ben senin yakışıklı oğlunum değil mi? Yemin ediyorum bana benziyor ya. Bunu da geçiyorum. Bana böyle korkutucu bir şey lazım. Bu neymiş? Hayır bu da çok küçük kalıyor. Benim kafam kocaman. Hayır bu olmaz ya. Uy hangi yöne gidiyorsun uşağım? Böyle harbiden korku... Aa, bu ne lan? Oğlum bu da çok korkunç. Bu olmasın. Yani şimdi Brookhaven'da arkadaşlar o kadar şey var ki, erkek var ki. Ben bu şekilde gitsem korkutmaya beni kız sanıp sevolak mı yazarlar? O yüzden <laughs> hayır hayır. Uzun saç bile tehlikeli Brookhaven'da. <laughs> Dım daradım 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 dım daradım daradım daradım. Şu neymiş? Oğlum bu çok üzgün durdu ya. Brookhaven'da herkes arkadaşlarıyla oynarken ben.
<laughs> Hayır hayır ağlatma bizi bozok diyorsunuz biliyorum. Bekleyin bekle, bunu da değiştirelim. Bu da çok sade yani, korkutucu değil. Ya galiba en iyisi bu. Hava aydınlanmadan acilen birisinin evine girmemiz gerekiyor. Arnavut kızı on altı, süper. Bismillahirrahmanirrahim, yatağımızı kurduk arkadaşlar. Evin içerisine girelim. O da uyanmadan önce böyle hani yatağın başında beklemem lazım onu. Sürüngen nerede? Ee, bozok yaratığı tuvalete girmiş, tuvalette olamaz şu anda kız. Ee, burada. Ya güneş doğdu, hayır ya, yaratık ölür güneşte. Akşama kadar beklemek istemiyorum ya. Hiç merak ettiniz mi güneş doğunca yaratıklar ne yapar diye? Akşama kadar evde Brawl Stars oynarlar. Hayır, evime birisi geldi. Bunlar ikiz kuzenler. Tuvaletime sıçma sakın. Oğlum ne yapıyorsunuz? Ya neydi bu? Girdiler ve çıktılar. Bam! Motorlarınız bende kalacak. Sen de motorunu vermek zorundasın bana. Burası yaratık evi oğlum, öyle giremezsiniz kafanıza göre. Mauro Icardi bir de. Oo, iki tane beleş motorum oldu arkadaşlar. Yakışır. Allo baby. Kilo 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 indi. O sürülmüyor bu arada, onu kilitlemiş. Aa bu sürülüyor, onu aldı. Hava kararınca görüşürüz. <laughs> Kötü adam gülüşü, kötü adam gülüşü. Diğer karakter korkunç değildi, iğrençti. Ben şuraya Momo yazsam bu da maymuna benziyor. Momo'ya benzemiyor ki. Neyse videoyu bir durduruyorum, siz sıkılmayın, ben karakteri ayarlayayım, ondan sonra görüşürüz. Sizler de o sırada alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Teşekkürler efendim. Seni seviyorum. Arkadaşlar bu kızla bak, bu görmüş olduğunuz kızla şunun arasında kaldım. Nerede diğeri? Bu ve ben büyük ihtimalle bunu seçeceğim. Sadece şuradan bir tane rengimizi ayarlamamız lazım. Şöyle, ama burada da çok insan olduğum belli oluyor ya, böyle iyi. Arkaya da bir tane oyuncak koydum. Diğerine kendimi göstermek istemiyordum. Çok iğrenç gözüküyordu. Hava aydınlanmadan direktmen birilerini patlatmamız gerekiyor. Ecem diye birisi varmış burada. Girelim bakalım. Aa bunun çocuğu da var. Hadi yatalım, yarın bakarız. Polis falan yazıyorlar. İyi arkadaşlar, çocuğu yatağa yatırınca onun çocuğunu korkutacağız. Bu çok iyi oldu ya. Bu kadar denk gelir mi? Süper süper süper. Böyle sürünerek gideceğim, çocuğun yanına gelip yatağın altına gireceğim. Bir tane hadi bıcır, hadi bıcır yat artık ya. Evin içinde dolaşıyor bu deli gibi. Galiba gitti arkadaşlar. Biz hemen şuraya yatağımızı atalım. Yanlış tarafa koyduk ya. Yeteneksiz yaratık yemin ediyorum. Tamam içerideyim. Ee, şimdi evet annesi burada. Sürünmeyi hazırladım arkadaşlar. Annesi çıksın ve lütfen beni görmesin. Allah'ım sana yalvarıyorum. Başka hiçbir şey istemiyorum. Ya da annesi de onun yanında yatsın, o da olur. Kızın annesini izliyorum. Kendimi sapık gibi hissetmeye başladım ha. Evet yatağa girdiler. Işıkları kapatırlar mı? Işıkları kapatırlarsa çok daha etkileyici olur. Z yazdı. Galiba uyku moduna geçtiler bunlar. Pencereler falan kapalı. Baksanıza tam da hayalet evi gibi. Şöyle bir kere buradan böyle bir geçeyim. Fark etmediler bile beni.
Bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım vallahi bastım kaç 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 kaç.
Her gece uyuduğunuzda yaratık geliyor ve sizin tuvaletinize sıçıyor arkadaşlar. Ondan sonra <laughs> tabii şaka şaka, böyle bir şey yok. Nasıl korkutulur bilmiyorum.
Ee, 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 öldü. Ah, çocuk korkudan öldü galiba. <laughs> Bir dakika, nasıl kaçacağım? Ya da bunu yesem mi? Nım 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 nım. Nerede bu kız? Nım nım. Seni de yiyeceğim. İnsanlar böyle mi korkutuluyor Ecem? <laughs> Ben kendimi bayağı moda soktum bu arada. <laughs> Dur, elime bir balta almam lazımdı işte ya. O kız şu an kaçmak istiyor. Aa, bir dakika. Şu yatağı yok et. Baltayı al. Bana karşı koyamazsın. Ben ölümsüz bir yaratığım. Ay, çocuğunda da silah var. Oğlum nasıl bir hale lan bu? <laughs> Manyaklara bak. İkisinde de silahlar var. Polis arıyorlar galiba. Banla diyor. Ne banla? Banman bana işlemez. Ben ölümsüz bir yaratığım. Yollarım diken taşlı. Ayıp ediyorsunuz ama ya. Ne güzel eğleniyorduk. Öyle mi oldu şimdi? Siz de bana silahla gündüz olmuş. Zaman ne kadar hızlı geçiyor ya. Yine akşamı bekleyeceğiz. Ee, yine akşamı bekleyeceğiz arkadaşlar. Yapabileceğimiz bir şey yok. Ben ödevlerimi yaparken sizler de o sırada alt taraftan videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim. Bu video sizlerden artı beş bin like bekliyorum bozok aşireti. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi. Arkadaşıma borç para verdim, nasıl alırım? Sen de ondan borç iste. O da geri alacağını düşünüp sana para verecektir. Bölüm iki. Suratımı çok sizlere göstermek istemiyorum. Yani yaratık diye bir şey yok arkadaşlar. Bunu zaten biliyorsunuzdur yani. Ama yine de yaratıklara inanan kardeşlerimizin izleme ihtimaline karşın yine de göstermiyorum öyle. Bölüm iki. Annemi mutlu etmek için ne yapabilirim? Ödevlerini yap, ev işlerine yardım et. Ve her gün duş alıp annenin yanına git ve seni öpsün. Mis kokulu oğlum diyecektir sana ve ondan sonra sana daha çok saygı duyacaktır. Keşke okul dersleri böyle olsun derken ooo fıstık gibi bir kız geldi. Dur bacım kaçma. Para vereyim sana, yanımda kal lütfen. Ya neyin varsa al gel, arabam var bak gel. Gele gele bu çocuk geldi. Sen gelme kardeşim, dur bir dakika, sen sen git.
Sen aşkı anlamaz bilmez, gül yansa ağlamaz.
Bölüm üç. Okulda sevdiğim bir kız vardı ve ondan çok hoşlanıyordum. Ondan hoşlandığımı anlasın diye her gün saçını çekiyordum ve beni müdüre şikayet etti, okuldan atıldım ha. <laughs> Bu yapmamanız gereken şeylerden bir tanesi. Sevdiğiniz kızın saçını falan çekmeyin. Benim sınıfta da öyle bir kız vardı. At kuyruğu yapıyordu her gün. Ben de hoşlandığını anlasın diye saçını çekiyordum. Annesine söylemiş, annesi müdüre gitti. Müdür anneme gitti. Annem babama gitti. Babam da bana geldi arkadaşlar. O yüzden böyle şeyler yapmayın. Keşke okul dersleri böyle olsa. Ben sizin öğretmeniniz olayım ya. <laughs> Bozok'tan dersler. Hava da kararmadı bir türlü. Neyse ben birazcık kestiriyorum. Yapayalnız, kimsesiz, kocaman dağların arasında. Hava karardığına göre kendimize yeni avlar bulmamız gerekiyor arkadaşlar. Burada iki tane kanki var ve yeni bir tane ev oluşturmuşlar. Aşırı mutlu iki tane küçük kız. Hadi evin içerisine girin. Ben de ışınlanayım. Neyi bekliyorsunuz? Girseniz. Aa, bunlar Japon mu lan? Çan çin çin okama kalaka. Hadi evin içine girin artık. <laughs> Oğlum ne diyor bunlar ya? Kalaka maka baba. Videoyu beğenin diyor arkadaşlar. Girin artık içeriye. Anneni yerim. Gir içeriye. üç, iki, sıfır. Kesme işareti sıfır. Kesme işareti sıfır. Ne yazdığını o kadar çok merak ediyorum ki keşke Japonca bilseydim. Abi altı üstü Brookhaven oynuyorsunuz. Girin içeriye, neyi ayarlıyorsunuz yarım saattir? O kadar önemli değil. Şöyle yaz böyle yaz falan filan diyorlar. Sanki yabancı server, Türk serverındayız kardeşim. Bak şimdi sohbeti açıyorum. Melis, Ecem o da Ark. Melis mi? Ben de Ecem. Senden oha falan. Yani Sohbetlere bak. Ah, bir tanesi girdi arkadaşlar. Tamam, şimdi şöyle yapıyoruz hemen. E, niye gidemedim? Eğlen oturan... Ha, bir, bir saniye oturduğum için bir dakika. Ee, kapıdan içeriye giremedim. O kötü oldu ya. İstek Piggyback mi beni içeriye aldı? Bu hiç benden korkmuş gibi görmüyor. Şu anda beni banladığını eminim yani. Beni tuzağa düşürdü daha demin. Japonlar zeki insanlar. Evet, Japonlar zeki insanlar arkadaşlar. Zaten tüm teknolojileri de onlar yarattı neredeyse. Biz en iyisi Rabia Azra'dan <laughs> devam edelim. Rabia kapılar açık mı ama kapıyı da açık bırakmışlar ya. Rabia neredesin? Umarım alt kattasın. Burada yok. Evde olmayabilir mi bunlar? Boşu boşuna böyle yavaş yavaş dolaşmayayım etrafı. Bunlar evde yok arkadaşlar. Üst katta birisi var ve tam yatmaya hazırlanıyormuş gibi duruyordu. O yüzden burayı seçtim. Ee, buradan sürünmeyi alalım. Aşağı düşme. Hayır. Hayır. Sür... Zıplaya zıplaya bir dakika çıkacağım arkadaşlar. Ay, birazcık kayıyor da merdivenler. Yaratık geliyor ama sen uyumadan içeriye girmeyecek. Hadi küçük kız yatağa gir. Sen nasıl bir kızsın? Yani burası erkek evi oğlum yani aşırı belli. Baksana yarış şeyleri falan filan. Küçükken Barbie yerine araba alınan kız odası. Bekliyoruz arkadaşlar, yapacak bir şey yok. Şimşek McQueen arabasını yatsın da. Adem'i nasıl içeriye görüyordum ben ya? Ayarlamıştım ne güzel. Evet evet bitti galiba. Kendini son bir döndürdü ama benim bıçağı görmüş de olabilir. Ben en iyisi arkadaşlar içeriye doğru dalayım yavaş yavaş. Sen kostüm yapmak ha! Ha! Şu an ekranda beni gördü ha, bak nasıl korktu. Ha! <laughs> Gel buraya. Ya bir anda çıktım, o var ya şu anda şey yedi, neydi, Scarface yedi. Git bu ev artık benim. Ha! E, e, <coughs> Boğazım acıdı. Kız baya baya gitti arkadaşlar. Bakın tepeye kadar çıktı. Şimdi geldiğinde beni banlayacak. Korkusu geçti büyük ihtimal. O yüzden ben bunun evine bir sıçayım. Nerede bunun <laughs> tuvaleti? Bekle bir saniye, burada. Oo, evi titrettim yemin ediyorum ya. Evet içeriye girdi bak ama şu an kaçmayacak benden büyük ihtimal. Git buradan git. Git, burası benim evim. Yaratığın evi yok. Yıllardır mağarada yaşıyorum yani bir sıcak ev. Kız oyundan çıktı. Başardım. Aşırı mutlu oldum şu an ya. Çok güzel oldu bu. Tamam, gündüz olmadan birkaç eve daha gireyim, ondan sonra videoyu bitireceğim. Bakalım bakalım, burada Soft Mix diye birisi varmış. Ee, şu anda dışarıya kapıya doğru bakıyorlar. O yüzden ben arka taraftan girsem iyi olacak. Ya bacım e, benim bir tane çocuğum var da rica etsem şunu birazcık emzire. Burada da bir tane kale varmış. Kalelere girilme... Boka battık. Evet. Bok canavarıyım ben. Şuradan hızımı alıp öyle zıplamam lazım. Hoppa. Yine boka battık. Çözdüm arkadaşlar. Sıkıntı yok. Hoppa. İnşallah yukarıda birisi vardır yani. Çıktığıma değiyordur şu anda. Hadi bakayım bozok şansımın ya... Yaver. Aa, yukarıda iki tane kız var, süper. Merhaba kızlar ya, benim birkaç tane kıyafetim var da acaba rica etsem bunları yıkayabilir misiniz? Benim evimde çamaşır makinesi yok da. Ne diyorsun ha, yıkar mısın? Benim evimde bir... Ya no, elinize mi yapışacak? İki dakika alıverin şu...
Ama yaptığınız ayıp yani, nefes alamıyorum. Tamam ya, bu kadar yeter. Sonuçta bir kişi oyundan çıkardım, o bana yeter arkadaşlar. Selamun aleyküm. Bir saniye, bir saniye, bir saniye. Evet, tamam. Arkadaşlar vallahi ben videoyu çekerken çok eğlendim. Umarım sizler de izlerken eğlenmişsinizdir. Zaten bu dakikaya kadar izlediyseniz video yani eğlencelidir, sarmıştır sizde. O yüzden alt taraftan bir saniye ayırıp videoyu beğenirseniz çok ama çok sevinirim bozok aşireti. Artık her gün video gelecek, hiç merak etmeyin. Annemi rahatlattım yani. Annemi bir rahatlatmam gerekiyordu. Başka çarem yoktu. Artık bana karışmaz yani. Ben de rahat rahat videomu çekerim. Sizleri seviyorum ve sizleri gerçekten çok özledim. Umarım sizler de beni özlemişsinizdir. Kocaman öpüyorum sizleri. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Ve eğer ki sen de bozok aşiretine katılmak istiyorsan, internetim gitti. Niye gitti? <laughs> Alt taraftan kanala abone olarak sen de bozok aşiretine katılabilirsin. Annem galiba modemin fişini çekti. <laughs> Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere bozok aşireti. Bay bay.